Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Grigori Petrov. Kahramanlar ve Halk. Bir ülkenin hazin sonu ya da çirkin kargaşası da bazı halkların mutlu bir yaşam inşasındaki iyi örnekleri de sadece devlet adamları, bakanlar, krallar veya parlamento üyeleri için önemli değildir. Her ikisi de halkın her bireyini, her vatandaşı etkiler. Erkek ve kadınlar, yaşlı ve gençler, şehirli ve köylüler, beyin gücüyle ya da kaba elleriyle çalışanlar olsun. Devletlerin gücü ve zayıflığı, ulusların refahı ve çürümesi sadece yöneticilerin yetkinliğine veya yetersizliğine bağlı değildir. Yöneticiler ne olursa olsun, iyi ya da kötü, kahraman ya da zalim her zaman halklarının bir yansımasıdır. Bunlar halkın ruhunun bir kopyası, kitlelerin üretimidir. Halk nasılsa onlar da öyledir. Bu nedenle uzun zaman önce her ulusun hak ettiği hükümete ve yöneticilere sahip olduğu söylenmiştir. Daha açık ifade etmek ve maalesef anlaşılamayan bu önemli gerçeği doğrulamak için eski felsefi tarihi bir soruna değinmeme izin verin. Ulusların tarihini kim yazar? Devletlerin ve tüm insanlığın hayatındaki en büyük olaylar kimler tarafından yönlendirilir? İngiliz düşünür Carlyle'ın kahraman dediği bireylerden, yani tek başına yüce insanlar tarafından mı? Yoksa tüm ulusun ortak çabasından, kitle ruhunun güçlenmesi ya da gerilemesinden mi? Carlyle ilk görüşü destekleyip kanıtlamaya çalışırken, ikinci görüşün en güçlü sözcüsü ve yorumcusu Lev Tolstoy'du. Carlyle, Kahramanlar ve Tarihte Kahramanlık adlı ilgi çekici kitabında kahramanlık olgusunu ve kültürünü açıklıyor. Ona göre kitleler onu şekillendirecek bir sanatçı olmadan daima hareketsiz kalacak cansız bir kil gibidir. Ama sanatçı, büyük adam, kahraman, Sezar, Napolyon, Büyük Petro, Sokrates, Muhammed ortaya çıktığında kili eline alır ve ona şekil verir. Kilden, hamurdan istediği her şeyi yapabilir. Cengiz Han, Asya bozkırlarında milyonlarca Moğol'u topladı ve Çin, Hindistan, İran ve Rusya'yı fethetmelerine yol açtı. Pierre Damiens, Kudüs'ü Müslümanlardan kurtarmak için bütün bir Katolik Avrupa'yı ayağa kaldırdı. Dipnot: Pierre Damiens, Fransız bir keşiş. Müslümanlara karşı Haçlı Seferi'nde önderlik yapan vaizlerden biridir.
Luther reform yaptı. Nero ve Caligula Antik Roma'yı yok etti. Bismarck'ın politikaları ve Hohenzollernler Almanya'yı korkunç bir kargaşaya sürükledi. Kısacası Carlyle'a göre ulusların, hatta insanlığın tarihinin yaratıcıları bireyler, ruhsal olarak güçlü ve deha mertebesinde insanlar, Ramsesler, Romuluslar, Temistoklesler, Lutherler, Bismarck'lar gibi kahramanlardır. Lev Tolstoy ise tam tersini iddia ediyor. Hayatı yaratan, olayları yönlendiren, onlara kendi karakterlerini, kendi renklerini verenin Napolyon gibi büyük insanların değil, kitleler olduğunu söylüyor. Carlyle halkı yerde gübreye dönüşmekte olan samana benzetiyor. Büyük insanların, kahramanlarınsa gökyüzünden düşerek samanı ateşleyen, kitleleri heyecanlandıran ve hareket ettiren yıldırım olduğunu söylüyor. Lev Tolstoy'un çizdiği tablo ise bambaşka. Denizde hareket eden büyük bir gemi hayal edin. Geminin önünde hareket ederken büyük bir akım oluşur. Gemiyi ileri sürükleyenin bu akım olduğunu kim düşünebilir? Geminin önündeki akımı yaratıp kovaladığı aşikardır. Buradaki harekete sebep olan güç gemidir ve akım geminin itici gücünün ortaya çıkardığı formlardan biridir. Yani sonuçtur. Tolstoy, halk da budur diyor. Hareketin gücü doğup onun içinde büyüdüğünde kendi başına ilerler. Yalnız hareket eder ve önündeki akımı kovalar. Lideri de duygularının, deneyimlerinin ve isteklerinin bir ifadesi olarak kendi arasından çıkarır. Savaş ve Barış'ın yazarı Tolstoy, Carlyle'ın kahramanla şimşek benzetmesini değerlendirseydi şöyle derdi. Evet, kahraman büyük adam şimşek gibidir. Ama kitleler bir kil veya saman yığını değildir. Halk kitleleri şimşeklerin oluştuğu buluttur. Eğer bulut yahut bulutlar elektrikle yüklüyse yıldırım oluşturur. Eğer bulutta elektrik yoksa sadece nemli bir sis. İnsanlar da öyle. Eğer halk kendi içinde büyüklük ve kahramanlık unsurları içeriyorsa orada büyük insanlar, kahramanlar ortaya çıkabilir. Halk kitleleri soğuk, nemli sis gibi ise hiçbir güç onlardan yıldırım üretemez. İlk bakışta bu iki görüş birbirine son derece zıt görünüyor. Kesinlikle aynı fikirde değiller. Birbirleriyle uzlaşacak gibi de değiller. Sanki Carlyle ve Tolstoy arasında seçim yapmanız gerekiyor. Ya biri haklı ya da diğeri. Ancak Tolstoy ve Carlyle arasındaki bu zıtlık sadece dışta. Aslında birbirleriyle çelişmiyor, birbirlerini tamamlıyorlar. Burada ya ya değil ve ve demek gerekir. Carlyle haklı, Tolstoy da haklı. Madalyonun iki yüzü gibi. Büyük bir gerçeğin iki yarısı. Kahraman kalabalığı alevlendirir. Ancak bunu halkından aldığı ateşle yapar.
Bir büyüteci, optik bir merceği düşünün. İçinden geçen dağınık güneş ışınlarını tek bir noktaya toplayacak şekilde yapılmıştır. Binlerce dağınık ışının ısısından parlak bir nokta ortaya çıkar. Bu nokta ahşabı, kağıdı, samanı tutuşturur. Camı, taşı, demiri kızgınlaştırır. Halktan çıkan her büyük kahraman da bir büyüteç, ateşleyici bir mercek gibidir. Kendinde halkının en iyi güçlerini, bütün dehasını toplar ve onlarla birlikte kendi halkını ve yabancı halklardan milyonlarca insanı harekete geçirir. Ancak gökyüzü bulutluysa, güneş ışığı yoksa hiçbir yakıcı mercek tek bir kar tanesini eritemez. Bir damla suyu ısıtamaz. İsviçre peyniri sadece dağ otlarını otlayan ineklerin sütünden yapılabilir. Hollanda peyniri ise sadece Hollanda'nın zengin meralarında beslenen ineklerin sütünden. Tüm zamanların ve ulusların büyük kahramanları için de aynı şey geçerli. Onlar halklarının çiçek açmasından gelen kokudur. Napolyon'u Fransa verdi, barışçıl Çin değil. İngiltere Darwin'i ve varoluş mücadelesi öğretisini sundu ve Rusya pasif direnişin havarisi Tolstoy'u verdi. Tersi mümkün değildi. Ve bu her zaman her yerde böyleydi. Almanya'yı Dünya Savaşı'na iten ikinci Wilhelm değil, Almanya'nın militan, yırtıcı, fetihçi ruhuydu ve ifadesini Bismarck'ların, Wilhelm'lerin, Hindenburg'ların, Rohrbach'ların şahsında buldu. Antik Roma'yı yıkan Neronlar, Karakallar, Commoduslar değildir. Yüzyıllarca süren haydutluk savaşları yüzünden ruhen yozlaşmış ve çürümüş Roma halkı sadece yozlaşmış zalimleri ve cellatları iktidara getirebilecek durumdaydı. Tutkulu İspanya Loyolaları Engizisyon'u verdi. Almanya bir yandan Kant'ı, diğer yandan Krupp gibi birini ortaya çıkardı. Her ulus ruhsal durumuna göre büyük ya da önemsiz insanları iktidarın başına, yaşam yapısının tepesine yükseltir. İnsanlarda birikmiş bir iyilik var mı yok mu? İyilik birikir mi? İnsanların aklı, iradesi, vicdanları gelişiyor mu? Yoksa çürüyüp zehirleniyor mu? Sefil, hatta utanç verici bir yaşamda ziyan mı oluyor? İşte her birimizin yaşamının özü ve yaptıkları burada karşımıza çıkıyor. Kendi ülkemizde ne yapıyoruz? Halkımızın kaderinde hangi rolü oynuyoruz? Güney denizlerinde düzinelerce mercan adası var. Mercanlar sıra dışı taş oluşumlarıdır. Küçük polipler fark edilmeyen ancak sonuç olarak insanların yaşayabileceği çok sayıda ada oluşturur.
Güney ülkelerinde yaşayanlar için gerçek bir bela olan küçük karıncalar da vardır. Bütün evleri, içindeki tüm mobilyaları yerler. İnsanları buralardan kaçmaya zorlarlar. Kendi ülkemizdeki çalışmaların doğası nedir? Yaratıcı mı yoksa yıkıcı mı? Ülke refahı, devletin gücü ve ulusun onurunun bireylerinin iradesine, yöneticilere değil, vatandaşların iradesine bağlı olduğu gerçeğinin göz alıcı ve ikna edici bir örneği küçük, fakir bir ülkedir. Yaklaşık iki milyonluk nüfusa sahiptir. Bu ülke Avrupa'nın en kuzeyinde yer alır. Sert bir iklimi vardır. Sürekli sislidir. İlkbaharda uzun ve sert donlar, Ağustos ayında ise erken soğuklar bastırır. Toprağı verimsizdir. Her yer çıplak taşlarla, granitle kaplıdır. Geri kalan yerlerse bataklık. Neredeyse hiç maden yoktur. Tarım zor ve sıkı çalışma gerektirir. Halkı hiçbir zaman bağımsız bir devlet yaşamı sürmemiş, hep bir komşu ulusun yönetimi altında yaşamıştır. Bu ülkeye Finlandiya, Finlerin ülkesi denir ve Finler sert ama sevgili vatanlarına Suomi derler. Fince'de bataklık ülkesi anlamına gelir.